Selamlar arkadaşlar. Önümde hazır mikrofon varken sizi bir Kalben şarkısıyla karşılamayı çok isterdim. Bu arada beni yorumlarda gerçekten Kalben'i çok benzetmişsiniz. Aslında yıllardır öğrencilerim beni benzetir Kalben'e ama ben benzediğimizi düşünmüyorum çok fazla açıkçası. Bir de çok ilginç bir şey var. Sadece öğrenciler benzetiyor eskiden beri. Yani arkadaşlarım ya da ailem, işte yakın çevrem benzetmez beni Kalben'e falan. Bir de güneş gözlüğü mevzusu yorumlarda çok karşıma geliyor. Ben neden güneş gözlüğü takıyorum? Bunun tabii ki bir nedeni var. Neden güneş gözlüğü taktığımı yorumlarda eğer bilen olursa bu yayınlarda kullandığım gözlüklerden ona bir tane alıp hediye edeceğim, göndereceğim. Düşünün bakalım ben niye güneş gözlüğü takıyorum? Şimdi gelelim dolaşım sistemine. Bugün size dolaşım sistemini anlatacağım. Dolaşım sisteminde özellikle tabii ki özet geçeceğiz. Dolaşım sistemi çok geniş bir konu. Her yıl arkadaşlar son 7 yıldır her yıl ama istisnasız dolaşım sistemi soruluyor. ÖSYM'nin çok sevdiği bir sistem. Zaten çok da önemli bir sistem dolaşım sistemi. Dolayısıyla tabii ki sorulacak. <clears throat> Bu yılda soru bekliyorum açıkçası. Çok yüksek ihtimalle bekliyorum. Şimdi dolaşım sisteminde özellikle yine yorumlarda gördüğüm böyle işaretli molekül soruları çok istenmişti. Videonun sonunda bir tane işaretli molekül sorusu yazacağım ve örnek olarak onu çözeceğim size. Ama burada ben dolaşım sistemini normalde derste de anlatırken, kurumlarda da özel derslerimde de nasıl anlatırım? İşte kalp, damarlar ve kan şeklinde anlatırım. Kalbin en önemli kısmı derim. Kardiyak döngü, şu an burada gördüğünüz kısım kalbin çalışma mekanizması. İkincisi damarlarda en önemli gördüğüm nokta Starling görüşüdür. Starling görüşü madde alışverişini açıklıyor bize. Kılcal damarlarda ona değineceğim bu videoda. Bunun dışında bir de arkadaşlar kan kısmında da kanın pıhtılaşması bence çok önemli. Ona değineceğim ve kan hücrelerinin bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Bu şekilde bir özet yapmış olacağız. Şimdi ilk etapta arkadaşlar kalbin çalışma mekanizmasını göstereceğim size. Bir kardiyak döngü, bir kalp atımı arkadaşlar yaklaşık 0,85 saniye sürer. Bakın bir kalp atışı yaklaşık kaç saniye sürüyor? 0,85 saniye sürüyor. Peki biz kaç evrede gerçekleştiğini görüyoruz bunun? Bakalım. 3 aşamamız var gençler burada. Birincisi kulakçık ve karıncıkların gevşediği evredir arkadaşlar. Yaklaşık 0,40 saniye sürer. Çünkü bu zaten dinlenme evresi diye geçer. Birazdan yukarıda göstereceğim. İkincisi kulakçık kasılması.
Karıncık gevşemesidir. Yaklaşık 0,15 saniye sürer ve üçüncüsü kulakçık gevşemesi, karıncık kasılmasıdır. Bu yaklaşık 0,30 saniye sürer ve bir kardiyak döngü biter arkadaşlar. Yani kalbiniz bir defa atmış olur. Bir dakikadaki kalbinizin bu atım sayısı da sizin nabzınızı verir. Şimdi burada iki tane kavramdan bahsedeceğim. Karşınıza gelebilir. Ben de kullanabilirim hatta birazdan. O yüzden bunları bilmemizde fayda var. Sistol kasılma demek arkadaşlar. Kasılma. Mesela kulakçık sistolü dediğimde kulakçık kasıldı diyeceksiniz. Ya da işte karıncık sistolü dediğimde karıncık kasıldı diyeceksiniz. Bir de diastol var arkadaşlar. Diastol gevşeme. Mesela karıncık diastolü, karıncık gevşedi gibi. Şimdi yukarıya dönelim. Ben bu kardiyak döngüyü size anlatırken sinoatriyal düğüm, atrioventriküler düğüm, his demetleri ve Purkinje liflerinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok önemlidir. Bu ikisini birlikte anlatacağım çünkü size bağlayarak anlatacağım. Bakın kalbimizde iki tane düğüm var arkadaşlar. Birisi sinoatriyal düğüm, sağ kulakçık arka duvarında bulunuyor. Bu hayalet kalemin rengini şöyle değiştirelim. Sağ kulakçık arka duvarında bulunuyor bakın. Sinoatriyal düğüm. İkincisi atrioventriküler düğüm. Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bulunur. Ve bir de arkadaşlar his demetleri ve Purkinje lifleri vardır. His demetleri şöyle atrioventriküler düğümden çıkar ve karıncıklara doğru girerek Purkinje liflerini oluşturur arkadaşlar. Yani aslında bu his demetleri ile Purkinje lifleri bizim için çok önemli. Bunlar kas lifleri bu arada. Kas lifleri. Şimdi arkadaşlar kalp kendi uyartısını kendisi oluşturabilen bir organ. Bunu sinoatriyal düğüm çok çok iyi yapar bakın. Burada ilk etapta kalbimizin bu kulakçık ve karıncık gevşemesi dediğimiz dinlenme evresi dediğimiz kısmına baktığımızda yaklaşık dedik ki işte 0,40 saniye sürüyor. Şurası arkadaşlar. Yine map görseli üzerinden anlatıyorum size. Bu 0,40 saniye süren kulakçık ve karıncıkların gevşediği yani dinlenme evresi dediğimiz evrede arkadaşlar bakın hem kulakçıklarla karıncıklar arasındaki kapakçıkların açık olduğunu görüyoruz. Bu çok önemlidir. Hem de şunu görüyoruz arkadaşlar. Burada gevşeme durumu söz konusu. Yani kulakçık ve karıncıklar birlikte gevşeyebilmiş. Bakın bu bir soru kalıbıdır. Kulakçık ve karıncık birlikte gevşeyebiliyor mu? Evet tabii ki gevşeyebiliyor. İşte dinlenme evresinde gevşiyor. Peki kulakçık ve karıncık birlikte kasılıyor mu? Hayır arkadaşlar. Bunun sağlıklı bir insanda olması beklenmez. Kulakçık ve karıncıkların birlikte sistol durumuna geçmesini bekleyemeyiz. Bakın ilk evremizde kulakçık ve karıncıklar birlikte gevşedi. Kulakçıklarla karıncıklar arasında biliyorsunuz arkadaşlar Ne var? Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında üçlü kapakçık, triküspit kapakçık. Sol kulakçıkla sol karıncık arasında biküspit kapakçık, yani mitral kapakçık diye geçer. Bir kapakçık durumu söz konusu. Bunlar açık. Şimdi burada arkadaşlar kulakçık ve karıncıkların birlikte gevşediği dinlenme evresi bittikten sonra ikinci evre başlıyor kardiyak döngüde. Kulakçık kasılıyor, karıncık gevşiyor. Tabii kulakçıklar biraz daha küçük yapılar olduğu için kasılması karıncık kasılmasına göre, yani şu üçüncü evreye göre daha az sürüyor, daha kısa sürüyor. Şimdi kulakçık kasılması, kasılan yapı kanı kendinden sonraki yapıya gönderir arkadaşlar, bakın unutmayın. Kasılan yapı ne yapıyormuş? Kanı kendinden sonraki yapıya gönderiyormuş. Peki gevşeyen yapı ne yapar? Kanı toplar, kanı alır. Unutma. Şimdi o zaman kulakçık kasılması karıncık gevşemesinde kulakçığın kanı atmasını, karıncığın da kanı tutmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakalım bu evreye. Kulakçıkların kasıldığı, karıncıkların gevşediği evrede bir kere ne olacak arkadaşlar? Özellikle bizim burada triküspit ve biküspit kapakçıklarımız yine açık olacaklar. Çünkü kulakçık kasılıyor. Kulakçıktaki kan nereye doluyor? Karıncığa doluyor. Çünkü karıncık gevşeme durumunda karıncık toplayacak o kanı. Peki bu ne etkisiyle oluyor? Arkadaşlar bakın, sinoatriyal düğümün uyartısıyla oluyor. Şimdi sinoatriyal düğüm sağ kulakçık arka duvarında burada impuls başladığı zaman bu hem sağ kulakçığın hem de sol kulakçığın kasılmasına neden oluyor. Yani sinoatriyal düğümdeki o impuls oluşumu aslında şu kardiyak döngüdeki ikinci evreyi gerçekleştiriyor. Kulakçık kasılıyor sinoatriyal düğüm etkisiyle, karıncık ne oluyor? Gevşiyor. Kulakçıktaki kan karıncıklara doluyor. Tamam o zaman şimdi gelelim üçüncü evreye. Neydi kardiyak döngünün üçüncü evresi? Kulakçık gevşemesi, karıncık kasılması. Yani kulakçıklara kan dolacak. Nereden dolacak? Toplar damarlardan. Sağ kulakçığa alt ve üst ana toplar damar giriş yapar. Sol kulakçığa akciğer toplar damarı giriş yapar arkadaşlar. Kulakçıklara buralardan kan dolacak. Ama karıncıklar kasılma durumunda şimdi. Karıncıklar ne yapacak? Karıncıklar kanı atacak. Sağ karıncık akciğer atar damarına, sol karıncık aort atar damarına atacak arkadaşlar. Şimdi bizim bu atar damarlarımızın karıncıkları terk ettiği bölgelerde, yani mesela akciğer atar damarının sağ karıncığı terk ettiği bölgede, aort atarının sol karıncığı terk ettiği bölgede ne vardı arkadaşlar? Yarım ay kapakçıkları vardı. Bu yarım ay kapakçıkları açık o zaman bakın 3. evrede. Neden? Çünkü karıncık kasılıyor, kanı atacak atar damara. Dolayısıyla burada yarım ay kapakçıkları açık arkadaşlar.
Gelelim burada ne olduğuna sinirsel olarak. Arkadaşlar sinoatrial düğümdeki uyartı kulakçıkların kasılmasını sağlamıştı. Şu ikinci evrenin gerçekleşmesine neden olmuştu. Sinoatrial düğümdeki uyartı atrioventriküler düğüme geçiyor. Atrioventriküler düğümden neye dağılıyor? His demetlerine ve his demetlerinden de Purkinje liflerine dağılıyor. Purkinje liflerine gelince bu uyartı artık bu kardiyak döngünün üçüncü evresi başlıyor. Yani kulakçık gevşiyor, karıncık kasılıyor. Ve karıncığın kasılmasıyla yarım ay kapakçıklarının açık olmasıyla tabii ki karıncıklardaki kan atar damarlara, işte sağ karıncıktan akciğer atarına, sol karıncıktan da aorta aktarılıyor ve bir kalp atışı bakın bu şekilde ne oluyor? Tamamlanmış oluyor. Şimdi burada bu sinirsel uyartının izlediği yolu size sırayla bir yazmak istiyorum. 1. Sinoatrial düğüm. 2. Atrioventriküler düğüm. Buna geçti bakın. Ventriküler düğüm. Sinoatriali SA. Atrioventriküleri AV diye kısaltıyoruz. His demetleri atrioventrikülerden sonra alıyor bunu. Ve en sonunda kim alıyor zaten? Purkinje lifleri bunu alıyor arkadaşlar. Şimdi kalp atışıyla ilgili olan kısımdan bahsettim. Bu videoyu burada bitiriyorum. Dolaşım kısmındaki o ikinci videoda birazdan anlatacağım kısım arkadaşlar Starling görüşü olacak. Yani kılcal damarlardaki madde alışverişi olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.